Evet, Japonya gerçekten pahalı mı arkadaşlar? İki haftalık turun sonunda bununla ilgili yaşadığımız tecrübeleri ve deneyimleri sizinle paylaşmak için bu videoyu çekiyoruz. Japonya gerçekten pahalı mı? Şimdi arkadaşlar, pahalılık kişiye göre değişebiliyor tabii. Hani herkesin tatil bütçesi farklı, tatil anlayışı farklı. Fakat yenin düşmesiyle birlikte son birkaç senedir Japonya, işte Kyoto'su, Osaka'sı, Tokyo'su falan turistlerin cazibe merkezi haline geldi. Böyle olunca bizim yerli turistler, bizler de Türkler olarak Japonya'ya gelmeye, akın etmeye başladık. Peki Japonya ne kadar pahalı? Hemen başlayalım arkadaşlar. Şimdi yemek konusu arkadaşlar. Yemek, biz mesela yemek yemesini çok seviyoruz. O yüzden geldiğimiz zaman burada ne kadar otantik yemek var, ne kadar farklı yemek var hepsini deneyimlemek istiyoruz. Süremiz de kısıtlı olduğu için <laughs> yiyebildiğimiz kadar yiyelim düşüncesindeyiz tatma konusunda. Ondan dolayı bizim için yemek masrafları biraz tuzlu olabiliyor. Fakat siz yemeğe önem vermiyorsanız sabah çıkarken işte buranın convenience store dedikleri aslında bizim bakkal mantığının daha gelişmiş hali olan ve yirmi dört saat hizmet veren Family Mart, seven eleven, Lawson gibi yerlerden kahvenizi, kruvasanınızı ya da onigirinizi alıp direkt kahvaltıyı ne kadar yüz elli üç yüz yani bir elli altmış liraya çıkartabilirsiniz. Keza bu akşam yemeği için de geçerli. Aynı şekilde orada dondurulmuş gıda, hazır yemek vesaire alabilirsiniz. Bir de tabii burada franchise olan markalar var. İşte Kura var mesela, sushici. Abi gidiyorsunuz gayet hesaplı. Biz dört kişi tıka basa yedik içtik. Bayağı yedik içtik. dört bin yenlik bir hesap geldi. O da yaklaşık olarak sekiz bin, yani bin lira kadar, bin liralık bir hesap geldi ama yani böyle bir şey yoktu gerçekten. Keza farklı franchise'lar da var. Orada da mesela bir tabak köri, yanında pirinci yaklaşık olarak beş yüz altı yüz yene alabiliyorsunuz. O da yüz yüz yirmi lira ediyor. Mesela burası Inari Tapınağı. Bayağı da yoğun bir tapınak. Burada işte kızarmış noodle'ı beş yüz yene yaklaşık olarak yüz yüz on liraya alabiliyorsunuz bir tabak kocaman tepeleme. İçecek fiyatları ise Türkiye ile ortalama aynı. Hatta dışarıda içtiğiniz içecekler Türkiye'ye göre bir tık daha uyguna geliyor diyebiliriz. Özellikle restoranda ya da böyle bir akşam dışarı çıktınız, bir şeyler içmek istiyorsunuz. Türkiye'den daha uyguna geliyor. Marketlerde su şişeleri işte litrelik, bir buçuk, bir buçuk litrelik su otuz otuz beş liraya tekabül ediyor. Normal bu seven eleven'lardan aldığınız ya da yol üzerinde herhangi otomatlardan aldığınız küçük şişe sular ise yüz yüz yirmi yen arası, o da yirmi beş otuz liraya tekabül ediyor ki şöyle bir şey var. Burada en ücra köşede de alsanız ya da böyle işte Universal Studios ya da böyle daha turistik yerlerde de alsanız çok fazla bir fiyat farkı olmuyor. En fazla iki üç lira Türk lirası olarak fark ediyor. Fark etmiyor bile hatta. Ondan dolayı genel olarak içecek fiyatları da ucuz. Gelelim asıl konuya. Konaklama. Şimdi zaten bununla alakalı olarak Osaka, Tokyo ve Kyoto'da nerede kalınır, hangi bölgelerde kalınmalı? Bununla ilgili zaten detaylı bir video yapacağız arkadaşlar. Onu kanaldan takip edersiniz. Fakat genel olarak toparlamak gerekirse tüm Japonya genelinde genelleme yaparsak konaklama fiyatları yani bin beş yüzden başlıyor. Üst limit yok. Üst limit yok. Fakat hafta sonları, özellikle cumartesi günleri kalacak yerler pahalı oluyor. Yani yapabileceğiniz en güzel şey kalacağınız yeri bir iki ay önceden ayarlamak olur. Biz yaklaşık iki hafta önceden ayarlama yaptık. Fakat mesela bugün Kyoto'da bir gün uzatalım mı uzatmayalım mı bunun kararını vermeye çalışırken yine otellere baktığımızda bin beş yüz liradan başlıyordu.
Fiyatlar artı artı gidiyordu ama çok güzel, mesela bugünkü kaldığımız ayarda beş yıldızlı bir otel iki bin yedi yüz lira civarındaydı yarın için ki bu güzel bir rakam ama şu an tabii ki tam sezonda değil. Şu an Kasım ayındayız. Yine tabii çok kalabalık, çok fazla bir yoğunluk var. Otel olarak biz en çok parayı Tokyo'da ödedik. üç hafta öncesinden almamıza karşın en çok parayı Tokyo'da verdik. En pahalı yer Tokyo'ydu. Osaka'da ise ilk kalacağımız hafta için dört kişi olduğumuzdan dolayı ev kiralamak bize daha uyguna geldi. Fakat sonrası için biz mesela şehir merkezinde Liberty Palace diye bir yerde kaldık. Orası bize çok uyguna geldi. Mesela günlüğü bin beş yüz liraya falan denk geldi. Ayarlamaları nereden yaptık? Biz otelleri Agoda ve Booking üzerinden ayarladık. Fırsatları kovalarsanız güzel fırsatlar da düşüyor. Aynı zamanda bir yeri kiraladıktan sonra ikinci bir yer içinde size tekrar ekstra indirimler verebiliyorlar. Günlük, saatlik indirimler olabiliyor. Ama dediğim gibi önerim şu olacaktır arkadaşlar. Gelmeden bir iki ay öncesinde oteller dolmaya başlamadan önce, çünkü doldukça fiyatlar artıyor. Yerinize konaklayacağınız yeri ayarlayın. En mantıklısı bu olacaktır. Günlükte dediğim gibi bin beş yüz ve üst limit yok. O arada gelir gider. Bu bahsettiğim hostel fiyatları değil bu arada, yanlış olmasın. Bu bahsettiğim normal kendine özgü banyosu, kendi içinde banyosu, tuvaleti olan güzel kalabileceğiniz yerler. Gelelim ulaşım ücretlerine. Arkadaşlar ulaşım ücretleri burada pahalı. Yani gerçekten pahalı. Şöyle ki eskiden burada J R Pass denen bir olay vardı. Bu J R Pass neydi? İşte Japanese Railways'in böyle e, kartını alıyordunuz. Geldiğiniz süre boyunca sınırsız bir şekilde kullanabiliyordunuz. Bazı hatlar hariç. Fakat Japonya buna zam yaptığı için şu an o pahalıya gelmeye başladı. Mesela biz iki haftadır buradayız dediğim gibi. E, biz neyi kullandık? Biz şöyle hemen göstereceğim. Bizim elimizde şöyle bir Welcome Suica diye bir kart var. Biz bunu kullandık her yerde. Kyoto, Osaka, Tokyo dahil olmak üzere. Ki bu konuyla da alakalı bir şey videosu çekmeyi düşünüyoruz ulaşımla alakalı. Ama genel olarak ulaşım fiyatları pahalı. Mesela otobüsler burada iki yüz otuz, bazıları iki yüz yetmiş. Tek basım. İster bir durak gidin, ister beş durak gidin, isterseniz bir buçuk saat gidin. iki yüz otuz kesiyordu. iki yüz otuz yen. O da ne yapıyor? elli altmış lira falan yapıyor. E şimdi günde dört kez otobüse binseniz iki yüz elli lira, iki kişi beş yüz lira. Aynı zamanda şey de pahalı. Tren yolunda kullandığınız metro durağına göre kesim yapıyor. Ama dediğim gibi ulaşım ücretleri bir tık bir nebze pahalıydı. Taksi, biz kısa mesafeler için taksi kullanmayı tercih ettik dört beş kilometre için. Onlar için de ödediğimiz rakam ne kadar ödedik ya biz dört beş kilometre için? iki bin üç yüz iki bin beş yüz yen falan civarıydı. O da ne yapıyor işte? iki bin beş yüz yen ne yapar? beş yüz, altı yüz, altı yüz yedi yüz liraydı böyle yani bir on on beş dakikalık gidecek yollar için. Fakat özellikle öyle havalimanından şehir merkezine gitmek için araç tercih ederseniz pahalıya gelecektir. Genel olarak metro kullanmak çok daha mantıklı.
Mesela her yerde karşımıza çıkan bu otomatlardan bir tane su alalım. Su yüz yirmi yen diyor, yani
yirmi beş lira.
yirmi beş lira. Türkiye ile aynı sanırım su fiyatı. Evet, hatırladığım kadarıyla. Metro kartı olarak kullandığımız bu Welcome Suica'yı otomatlarda, Family Mart, seven Eleven, Lawson hepsinde kullanabiliyoruz. Yani aynı zamanda banka kartı gibi bir şey olmuş oluyor. Bunun içine para koyup her yerde kullanabiliyorsunuz. Bence metro bilet fiyatları uygun. Ortalama fiyat, yani ucuz diyemem. Bir yerden bir yere diyelim ki işte üç dört duraklık bir mesafe yaklaşık iki yüz Japon yeni oluyor. O da yaklaşık kaç para?
doksan, yüz.
Şehre göre de değişebiliyor.
Değişebiliyor. Yani bilmiyorum işte pahalı mı ucuz mu arkadaşlar, bunun şeyini siz verin.
Bunun kararını size bırakıyoruz.
Çünkü
Çünkü trenimiz geldi.